Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Merhabalar. Bugün dışarıdaydık. Zamazenta yakaladık. Çınar vardı yanımızda. Alper vardı ve Serhat vardı. Bayağı bir dolandık. Bayağı bir Pokemon yakaladık. Şimdi genel tabloya bakacağız sizlerle. Neler yaptık, ne yaptık diye. Bir de Çınar'la biz şanslı arkadaşız. O yüzden bir tane de takas yapacağız. Normalde amacımız Shiny'ydi. Shiny'yi bulamadık. Onun yerine özel arka planlı iki tane Zamazenta'yı yapacağız. Zamazenta'yı takaslayacağız. Şöyle genel tabloyu size göstereyim. 35 tane yakalamışım. Şöyle ve en iyisi şimdilik ikimize de 98 geldi. IV şeyleri, DG'leri ve IV'leri tamamen aynı. Çınar'da özel arka planlı var. Bende yok. Şimdi şanslıyı takaslayacağız. Bundan iyi gelirse, yani full gelirse yapacağız. Full gelmezse bu Pokemon'u fulllemeye çalışacağım. Bu Pokemon'u birleştireceğim. Daha fazla akına girmeyeceğiz. Zaten takaslayacağımız Pokemon'ları da belirledik. Sen girdin mi?
Girdim.
Tamam. Vereceğim Pokemon da belli zaten.
Geleyim mi takası?
Şöyle bekle bebeğim. Şöyle yapalım.
<laughs> Hediye mi aç?
Tamam, gönder. Zaten belirlemiştik Pokemon'ları. Ben sana yazarım şimdi, bekle. Şöyle senden yazalım Pokemon'u. Bu. Bende de bu. Bunlar ikisi de özel arka planlı. Şanslı takasımızı yapıyor muyuz?
Evet.
Hadi yap bakalım. Sana full gelsin, ben istemiyorum.
Zaten sende bir sürü var full.
Allah Allah. Bakalım. Evet, takasımızı yapıyoruz. Siz onu görüyorsunuz. Bunu da size göstereceğiz. Ne gelecek diye.
Bana o zaman kapı.
Zaten ikisi de özel arka planlı olan.
Dur.
Bugün de evet böyle geldi. Bugün hem Alper'e hem de Serhat'a da çok teşekkür ediyoruz. İkisi de kötü geldi bu arada. Şöyle göstereyim. İkisi de kötü geldi. Şimdi daha fazla girmeyeceğimiz için bunlar şanslı ama şu an o yüzden çok bir faydası yok. Çınar, sana da videodan sonra yaparız. Ben burada bir tane Pokemon'u şey yapacağım. Sen de görmüş olursun. En güçlüsünü. İzle bizle beraber. Şöyle en iyi geleni bu. Bu arada şöyle yana doğru göstereyim. 98 işte 96 falan geldi. Bu arada 96'sı yana geçmedi, göstereceğim. 96'sı özel arka planda ama bir kademe düşürmeyeceğim. O yüzden en yüksek geleni, yani bunu öncelikle formunu değiştireceğim dostlar. Sizlerle birlikte. Basabilirsin oğlum buna, form değiştire. Evet. Evet. Hadi bakalım. <clears throat> Ne diyor?
Evet, bak. Özel atak olduğu için devasa ezme diye bir atağa da sahip oldu. Bu arada hiç dikkat etmeden evrimleştirdim. Özel atağı var mıydı yok muydu diye. Bir an tedirgin oldum açıkçası ama varmış. Şöyle bakalım. <clears throat> Evet, yani özel yeteneğe sahip bir Pokemon. Onu da hemen şöyle bir yapalım, nasıl oluyor onu da bir görmüş olalım. 6 dakika boyunca bu Pokemon bütün Pokemon'ların kalkan seviyesini, zırh seviyesini de güçlendirmiş oluyor özel etkisiyle birlikte. Bakın çevremizde şu an farklı bir etki var. Şuradan hemen Zamazenta'ya geçelim. Bu arada mutlaka demir saldırısını bilsin ki devasa ezmesi gelsin. Buradan da Pokemon'u fullleyebildiğimiz kadar fullleyelim. Biraz eksiğimiz var. Onları sonra tamamlarız. Belki birazdan birkaç akına daha girerim. Evet, şu şekilde güçlendiriyoruz. Basabilirsin. Niye etkilemedi? Evet. <clears throat> Şu an 1400 yok 1653 oldu. Artık en güçlü formalarından birinde ve gayet güzel perenli bir Pokemon. Sana da bundan yapacağız oğlum. Bir iki tane şey kaldı.
Zaten
Form değişikliği yapmayın. Yaparsanız tekrar eski formuna döner. Şimdilik bu haliyle gayet güçlü. Yanıma da alırım belki. Yanımda da nasıl durduğunu da görebiliriz. Hatta hemen yanıma alayım bunu. Mewtwo'yu yanımdan çekelim. Bu arada kapak görevleri de bitti. Onları da şimdi gösteririm size ama ne yapacağımı bilmiyorum. Evet. Yapabilirsin sen de oğlum. Yapalım. He, onu mu göstereyim? Göster. Şöyle özel arka planlı. Şu an görünmüyor ama özel arka planı var onun da. Özel arka planıyla onu da yapacağız. Şu Pokemon'u yanına alayım.
baba yapayım mı bunu?
Ama bakayım doğru Pokemon, bakayım hangisi.
98.
Tamam, in biraz aşağı, yapmadan atağına bakalım.
98 30.
Şu atağını değiştirmek lazım. Bak biz az önce ona bakmadık. Güçlü TM ile şunu değiştirelim. Dur şunu yanıma alayım da bebeğim. Ay patlaması oldu. Bir daha basalım.
Bunu mu işlendireceğiz?
Demir kafa. Evet, şimdi yapabilirsin.
Neyi? Bunu mu?
Evet, form değiştir yap. Bas. <clears throat> Full güçlendirebilirsin de. Tamam, güçlendirebildiğin kadar güçlendir. Şuradan güçlendir kısmından. Ben de oraya yanımızda nasıl durduğunu göstereyim. Yanımızda bu şekilde duruyor. Özel saldırısı var diye de arkamızda da bu şekilde duruyor. 98'li üzecek bir Pokemon değil.
Baba bayağı bir arttırdım.
Evet. Şu an ikinci sıraya çıkmış durumda. Bir diğeri de yarın geldiği zaman, tam bu biraz daha dolduktan sonra fullleyeceğiz bebeğim bunu. Bak özel arka planında taşlar uçmaya başladı. Bende öyle bir şey yok.
Yok muydu?
<clears throat> Yok.
Hangisi ya?
En başa gelmiştir sana da.
Güçlü yok. Yok ikinci.
Bak ikinci sırada. Öyle şöyle görevler kısmında da bu kadar ilerledim. 324'e kadar ilerledim. Almadığım bir sürü şey var. Çantamda yer doldu. Kapağı da neye kullanacağımı şimdilik bilmiyorum. Maskeleri falan da aldık zaten. Kapağı değerlendirip ona göre hareket edeceğim. Bir saniye bebeğim, ne oldu?
Baba Pokemon'u al, orada bir tane Pokemon şeyi vardı şeyin yanında.
Tamam bebeğim, alacağım. Buradaki görevde de muhtemelen Volcanion gelecek. Onu da görevi bitirip tekrardan artık bakalım. Burada da Zamazenta'yı seçmiştim. O yüzden halen enerjisi duruyor. O enerjisini de alacağım. Pokemon'u birleştirmeme rağmen enerjisi daha var. Diğerlerinde görebiliriz gerçi. Pokemon'u kullanacağız, deneyeceğiz nasıl olduğunu ve fulllemek için belki birkaç akına daha girerim. Elimde tamamen 50 seviye bir Pokemon olsun diye. Gün gayet güzel geçti bu arada. Gayet eğlendik hep birlikte. Hepimizin keyfi yerindeydi. Çınar da bütün gün bizle beraberdi. Bakayım sende de, Çınar'da da şöyle ikinci sıraya geldi. Daha da güçlendireceğiz zaten bunu. Bol bol şekeri de var. Şekerleri buna basacağız. Yarın da Zakyan'la birlikte sizle beraber olacağız. Akınları halen devam ediyor. Ama çıkar mıyız çıkmaz mıyız bilmiyorum. Ve mutlaka Pokemon'u birleştirmeden önce şöyle bir daha göstereyim size. Mutlaka atağı olsun. Şu demir kafa atağı olsun. Demir kafa atağı olmadan yapmayın. Demir kafa atağını aldığınız takdirde bu forma Pokemon dönüşüyor dostlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buradan tekrardan Alper'e, Serhat'a teşekkür ediyorum. Bütün gün bizle beraber geçtiler. Çınar'a da çok teşekkür ediyorum. Bizle beraber bütün gün gezdi ve bütün akınlara bizlerle beraber katıldı. Ve gayet de güzel bir destek oldu. Özellikle şöyle bir 98'lik balığımız var ve gayet de memnunuz bundan. Bize de çok büyük destek sağladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öpücük, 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 öpücük.
Bay bay. Bay bay.